Bu yaşa erdirdin beni. Gençtim. Almadın canımı. Ölmedim genç olarak. Ölmedim beni leylak büklümlerinin içten ve dışarıdan sarmaladığı günlerde. Bir zamandı. Heves ettim gölgemi enginde yatan o berrak sayfada gezindirsem diye. Ölmedim. Bir gençlik ölümü saklı kaldı bende. Vakti vardıysa aşkın onu beklemeliydi. Genç olmak yetmiyordu fayrap sevişmek için. Halbuki aşk başka ne olsun da hayatın mazereti? Demedim dilimin ucuna gelen her neyse. Vay ki gençtim. Ölümle paslanmış buldum sesimi. Hata yapmak fırsatını ademe veren sendin. Bilmedim onun talihinden ne kadar düştü bana. Gençtim ben ve neden hata payı yok diyordum hayatımda. Gergin bedenim toprağa binlerce fışkını saplar idi. Haykırınca çeviklik katardım gökyüzüne. Bir düşü düşlere dalmaksızın kavrayarak, bulutu kapsayarak açmadan buluta içtekini, tanıdığım Ademoğlu kimin nesiymiş, ter döküp soru sormak nereye sürüklermiş kişiyi? Çeşme var, kurnası murdar. Yazgın, kendi avucumda seyretmek kırgın aksimi. Gençtim ya, ne fark eder deyip geçerdim. Nehrin uğultusu da olur, dalların hışırtısı da. Gözyaşı, çiğ tanesi, gizli dert veya verem. Ne fark eder demişim. Bilmeden farkı istemişim vay beni leylak kokusundan çoban çevgenine, Arastadan ırmaklara çark ettiren dargınlık. Yola madem çöllerdeki satrabı yalvartmak için çıkmıştım, Hava bozar, yüzüm eğik giderdim yine. Yaza doğru en kuduzuyla sürüngenlerin sabahlar yola devam ederdim. Gençtim işte, şehrin o yatık raksından incinen yine bendim gelip bana çatardı o ruh tutuşturucu yalgın. Onunla ben hep sevişecek gibi baktık birbirimize. Bir kez öpüşebilseydik dünyayı solduracaktık. Oysa bu sürgün yeri, bu pıtraklı diyar ne kadar korkulu yankı bula gelmiş gizlerimizde. Hani yok burada yanlışı yoklayacak hiç aralık. Bütün vadilere indik bir kez öpüşmek için. Kalmadı hiçbir tepe, olmadı Periyeydik nesteren köklerine sindiğimizce, Alıcı kuş pençesiyle uçarak arınaydı. Ah bir olaydı diyorduk, vakarda da yoksanaydı. Doğruydu böyle, tam telef olmasın diye çabalamamız. Ama kendi çeperlerinizi böyle kana bulduk. Yönendi dünya bundan istifade. Dünya bayındırladı. Bir yakış, bir yanış tasarımı beride öte yakada bir beni adem, her gün kaldı. Bunca yıl bu ücenik macera beni tutuklu kılan, artık bu yaşa erdirdin beni anladın. Gençken almadın canımı, bilmedin. Demek gökten alsa bile tohum yürekten düşecekmiş. Çünkü hataya bağışık büyük hatadan beri nezaret yer çiğ tanesi sanmak ne cüret. öz yaşaymış. İnsanın insana rak olduğu cevher. Şimdi tekrar ne yapsam dedirtme bana ya Rabbi. Kaşınacak suyu göster. Kırılacak odunu. Kaldı bu silinmez yaşamak suçu üzerinde. Bileyim hangi suyun sakasıyım ya Rabbi Alemin. Gitmesi gereken ocak. Nerede?